Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir deney karşınızdayız.
Evet, çok güzel bir deneyle karşınızdayız. Bakalım bizim de böyle yanardağ gibi, volkan gibi patlayan bir deneyimiz olacak mı? Evet, bunun için arkadaşlar yumurta akına ihtiyacımız var. Ecrin, hangi bardak senin olsun?
Ay mini.
Ama Emine'yi ben çok seviyordum.
Ay.
Bana da eşek kaldı arkadaşlar.
Eşeğin ay minisi.
<laughs> Şimdi, evet, şimdi Ecrin'cim dur iki tane şey getireyim.
Ben çalkalayacağım onları. Evet.
Biriyle sen yap, biriyle ben yapayım.
Bekliyoruz. Evet.
Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyız. Çok güzel ve farklı bir deney olacak.
Ben mavi alayım.
Hadi karıştır. Şimdi karbonatı yumurta akına bu şekilde dökeceğiz.
Ben bir iyice karıştırayım senin gibi.
Dök, karıştır. Çok da bardaklarımız küçük ya. Çok da aman aman böyle <laughs> şey gibi olmasın Ecrin'cim.
Evet.
Hazır mısın? Tamamen böyle homojen halde karışmasını sağlıyoruz.
Bakın benimki de oldu. Bakın ağrımıyor.
<laughs>
Çok güzel. Bakın ağrımıyor.
Şimdi asıl buralar böyle kirlenirse <laughs> yavaş yavaş dökeceğiz. Şimdi bu benim sirkem olsun. Tamam mı Ecrin?
Tamam. Bu kadar.
Biraz sirke kötü kokuyor ama sirke çok sağlıklıdır. Bu da Ecoş'un sirkesi olsun. Şimdi Ecoş. Bunlara mavi mi senin, kırmızı mı? Hangisi senin olsun renk olarak?
Kırmızı.
Kırmızı rengi mi seçiyorsun? Tamam, kırmızıyı Ecrin seçti. Ecrin kırmızı volkan yapacak.
Ben de kır dökeceğim.
Ben de mavi.
Zaten kafa değil.
Kafası açık değil mi? Dur sen yapma.
Annemin
Ben açayım. Ver bana. Aa, bak gördünüz mü? Hemen işte boya oldu elim.
şaşırdı. Neyse bir şey olmaz.
<laughs> Sirkeler nasıl koktu arkadaşlar? Ay. Ama çok sağlıklı. Bizim sağlığımız için sirkeler olmazsa olmaz.
Nasıl yapacağız?
Ecrin'cim.
Makas getireyim mi?
Bak bu da kırmızı oldu.
Bir de tam oldu arkadaşlar. Değil mi anne?
Hı?
Tam oldu.
Böyle olacak zaten de. O alttaki de şey mi?
Ne?
Durun ellerimi bir yıkayayım arkadaşlar. Çok rahatsız oldum. <laughs>
Ne yapalım arkadaşlar? Şimdi böyle bir kıvama geldi.
Elime batırdım biliyor musun? Getir. Ver bana. Elime batırdım arkadaşlar makası. Siz. Ben bunun kapalı olduğunu hiç fark etmemiştim. Diyorum ki bu renkleri hiç kullanmamışız. Ecrin çok az dökeyim ben, sen karıştır. Gıda boyanı.
Ben kırmızı istemiştim.
Tamam, bu mavi benim olsun o zaman.
Ya da ben bu mavi yapsam. Aa, renklere göre yapmışız. Ayı Mini'nin kırmızı, seninki de mavi.
<laughs>
Değil mi arkadaşlar?
Ne kadar zorladı beni.
Ne olacak arkadaşlar? Çok heyecanlıyım.
Ben de karıştır bakalım. Ben de bunu karıştırıyorum bakın.
Ben de.
Masmavi çok güzel bir renk oldu. Şimdi
Benimki kırmızı kırmızı.
hazır mısın? Ver onu bana. Dur, damlatma yere.
Nereye koyalım?
<laughs> Yere damlatmadan götürelim ki.
Çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım.
Bunları kaldıralım mı?
Dur, onları da alacağım şimdi. Evet, ver bakalım bana. Evet arkadaşlar, deneyimizin sonuna geliyoruz.
Evet.
Hazır mısın Ecrin?
Evet.
Ben de çok hazırım. Yavaş dökeceksin ve ortada dökeceğiz. Tamam mı? Şöyle çok yavaş dök bakalım. Yavaş.
Aa!
Ecrin nasıl kabarıyor? <laughs>
Arkadaşlar. Elimi değeceğim sonra.
Karıştırmak mı gerekiyor acaba?
Yok, benimki öne çıktı.
Benimki neden çıkmadı? Dur.
Arkadaşlar dışarı gelecek.
Evet. Kabarıyor. Bakın bakın bakın.
Ama benimki durdu.
Acaba neyini az koyduk Ecrin? Ama gene de
Seninki çıktı.
ama böyle fışkırmadı yanardağ gibi. Şöyle yapalım. Bu şekilde oldu. Seninki?
Maviyle kırmızı.
Biraz daha sirke mi döksek ki üzerine?
Hı hı.
Biraz üzerine sirke dökelim.
Dökelim.
Bakalım ne olacak. Sirkeyi az koymuş olabiliriz. Evet, yavaş kabarıyor arkadaşlar.
Aa, benimki.
Gördünüz mü?
Benimki daha çok öne çıkarıyor.
Evet. Bakın bakın bakın, evet biz sirkeyi az koymuşuz ama şu an kendiliğinden kabarıyor ve yükseliyor sürekli.
Çok güzel. Ellerimi
Evet, elleyebilirsin anneciğim. Ve renkleri de çok güzel olmadı mı arkadaşlar?
çok güzel.
<laughs> Evet, sirkeden dolayı öyle oldu. Ama renkleri iyi oldu bence.
Elim.
Demek ki biz daha fazla koymalıymışız bir şeylerini.
Ben bir peçete çekeyim.
Sence? <laughs> Bakın arkadaşlar, şöyle yapayım. Böyle karıştırdıkça kabarıyor.
Ben de bir kaşık alayım.
<laughs>
Karıştırayım kendimin içine. Şöyle bir kaşık.
Karbonatla, sirkeyle, asitle birleşince kendiliğinden, pardon, böyle yanardağ oldu.
Hey, ben
<laughs>
Allah.
Ecrin nasıl oldu? Evet, bu deneyimizi de böylelikle merakını gidermiş olduk Ecrin'in, yapmış olduk. Değil mi Ecrin'ciğim?
Evet.
Yani istediğim yanardağ çok olmadı ama gene de çok az da olmadı Ecrin. Bana biraz peçete verir misin oradan? Evet arkadaşlar, bugünlük de bu videomuzda bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle.
Videoda görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Evet.